B Gazete'den hepinize mutlu günler değerli izleyenler. Bugün Bursa'da Çarşamba'dayız. Gaziantepliler Derneği'nin kendi aralarında düzenlemiş olduğu etkinlikten renkli görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza. Dernek üyelerinin kendi bulunduğu bölgelerdeki yöresel lezzetlerin tanıtıldığı standı gelin hep beraber gezelim. Sevgili seyirciler, Gaziantepliler Derneği'nin yöresel lezzetlerinin tanıtıldığı standları tek tek sizler için gezmeye devam ediyorum. Şimdi buradaki ürünleri tanıtmalarını istiyorum ve standın yanında da çok tatlı bir bayan gördüm. Hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz, hoş bulduk.
Hangi yörenin? Gaziantep değil mi?
Gaziantep İslahiye.
Neler var tanıtır mısınız bize?
Domates salçamız var. Renk, sıfır renk maddesi. Sadece domatesden yapılan kendi kıvamıyla beraber. İstediğiniz analizlere açığız. Sıfır.
Yani doğal anladığım kadarıyla.
Evet, doğal, evet.
Peki siz normalde nerelisiniz?
Ben Muğla'lıyım ama eşim Antepli. Antep geliniyim.
O zaman hemen eşinize doğru yöneliyorum. Çok üzgünüm çünkü asıl konu burada. Ama sizi şöyle alalım açısından. Adınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Sezer.
Sezer Bey, Anteplisiniz.
Antep İslahiye'liyim.
Evet, bugün bu etkinlikle ilgili neler söylemek istersiniz?
Güzel bir etkinlik oluyor. Yöremizin ürünlerini burada tanıtma fırsatı buluyoruz. Bursa açıkçası bizim yöremizde çok kapalıymış. Bugün onu öğrendik. Çünkü örneğin tarhanayı soran çok insan var. Bilmiyorlar. Burada daha çok toz tüketiliyor. Bizde tarhana biraz daha böyle kıtır kıtır yapılır. Daha sonra çorbada toz haline getirilir. Salça grubunu çok bilen yok. Yani bilen var. Daha önce hiç bu tarafa bizim yöremizden ürün gelmemiş. Bir defa geçen sene gelmiş, bir de bu sene geldi. Bu sene ilk defa geldik biz. Güzel pazar, güzel insanlar sevecen.
Şu an seyircilerimiz için ben bir en acı salçanızdan tatmak istiyorum. Acı olsun ama.
Tabii tabii.
Bunlar kurutulmuş.
Üzüm. Altın üzüm.
Zeytin sandım.
Hayır hayır, üzüm. Kara üzüm. Antep karası denir buna.
Evet. Fıstık fiyatları nasıl?
Fıstık fiyatları geçen senenin 3 katı. Salça fiyatları geçen senenin 4 katı. Ve artmaya devam ediyor, tutamıyoruz.
Evet, bu en acısı mı?
Evet.
Bu acısı. Ama dikkat edin.
Allah.
Double acı.
<laughs> Bu arada kandil bugün.
Evet, kandiliniz
Evet.
Hayırlı kandiller.
mübarek olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Acıdır.
Acısı sonradan gelir. Hakiki acı biberden yapıldığı için.
Yanıyorum sevgili seyirciler, böyle bir acı yok. Şimdi de yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Aslında etkinliğin müsebbibi diyebiliriz. Gaziantepliler Dernek Başkanı Sayın Bilal Şengüloğlu şu an yanımızda efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gaziantep'e hoş geldiniz diyorum. 4 gün boyunca 6-9 Ekim tarihlerinde Çarşamba Pazarı'nın bir bölümünde maksimum kalite, maksimum hizmet, minimum fiyatlarla Bursalılara Gaziantep'i yaşatmaya çalıştığımız etkinliğimizi Şu anda hizmete devam etmekte olup 14.30'da da açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Tüm Bursalıları bekliyorum. Tüm Bursalıları Gaziantep'e davet ediyorum. Lezzet Şöleni'ne, 2. Gaziantep Yiyecek Şenliği'ne, festivaline davet ediyorum.
Neredeyiz başkanım? Güzergah da söyleyelim.
Efendim, Çarşamba Pazar Park, Merinos karşısı, Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu kapalı pazar alanındayız. Otoparkımız mevcut, metro ile ulaşımımız var. Ben Bursalıları 4 gün boyunca her birinin ayrı ayrı seçilerek, her birinin kalitesinin kontrolleri yapılarak, dükkan sahibi olmayan firmaların olmadığı Gaziantep'i yansıtan, Gaziantep'in lezzetini burada Bursalılara sunan esnaflarımız adına, buradaki Gaziantep'liler adına, Bursa'da yaşayan Gaziantep'liler adına herkesi davet ediyorum. Çarşambaya bekliyorum.
Röportajlarımıza esnafların görüşleriyle devam edelim. Kokusu buram buram geliyor. Ustam neler yapıyorsunuz öyle? Katmer değil mi? Hoş geldiniz.
Olmaz olur Antep'te kahvaltı yenilen katmer bir bardak sütle bol fıstık kaymak ve şeker. Üçlü bir arada görüyorsunuz. Anlatmamıza gerek yok. Bursa'ya hizmet için buradayız.
Şimdi başkanım ustamızın elleri çıplak. Lezzeti elinde mi?
Hayır. Önce malzeme sonra el.
Ben şimdi seyirciler için hemen tadıyorum. Evet sevgili seyirciler.
Biraz sıcak olabilir.
Sıcak mı yemek gerekiyor?
Ama çok da sıcak yemeyelim.
Bismillah. Bugün de kandil bu arada. Hayırlı kandiller.
Sizin de kandiliniz mübarek olsun.
Enfes. Devam edemeyeceğim, çok güzel. Bakalım vatandaş, Bursalı vatandaşlar lezzetlerden memnun mu? Efendim afiyet olsun.
Buradan başlayayım.
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Nerelisiniz?
Ben Edremitliyim, Balıkesirliyim.
Nasıl buldunuz?
Valla çok enfes ama bayağı acı, yandık.
Ben de tattım baharatlarını.
Nohutlu dürüm yedik. Yani efsaneydi.
Çok güzel. Herkese öneririm. Ben ilk kez yiyorum.
Ailecek geldiniz sanırım. Çocuklarınız galiba, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Onlar da beğendi mi acaba? Beğendin mi ablacığım?
Ben çok beğendim.
Daha önce yemiştin değil mi? Bu farklı mı?
Farklı.
Nedir yediğinin adı?
Lahmacun.
Nerenin lahmacunu?
Gaziantep'in.
Şu an siz de görüyorsunuz. Yoğun bir şekilde gelmeye devam ediyorlar. Çarşambadayız bu arada, hemen belirtelim. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Yakaladık bitirmeden. Ne yiyorduk? Künefe mi, katmer mi?
Künefe.
Kadayıftan hemen fark ettim. Nasıl?
Çok müthiş, harika.
Normalde nereliyiz?
Bursa.
Ama bugün Gaziantep lezzetlerini tadıyoruz. Sevdik mi?
Çok. Daha önce de Antep'e gitmiştim ben. Sırf bugün yemeklerini yemek için buraya geldik.
Fiyatlar nasıldı?
Orta.
Teyzeciğim siz yediniz mi?
Yüksek.
Yüksek mi?
Tereyağı 150, 155 yavrum. 250 tereyağı olur mu hiç?
Ama biz şimdi program öncesi görüştük. Hepsi %50 indirim yapacaklarını söylemişlerdi.
Yok yavrum yok yok. Gerçekten yok. Her şey pahalı. Hiçbir şey. Acı biberi eve git yan tuz.
Teyzeciğim pahalı diyorsun ama bu fıstığın kilosu 280 TL, fıstık almışız.
Evet canım, yarım kilo aldım yani, tam bir kilo bile değil.
Allah Allah yarabbim.
Siz ne yediniz? Afiyet olsun.
Oo, neler yemedim ki.
Gülüm. İşte lahmacununu, başka neler yedik?
Dolma.
Nasıldı fiyatlar sizce?
Uygundu yemek uygun.
Teyzem biraz şikayetçi teyzem.
Ama lezzet açısından gayet güzel.
Peki afiyet olsun size. Hayır, bunu hemen çekelim. Eşinizden gizli geldiniz. Vicdanen rahat mısınız?
Çok rahatız. Yeter ki yemek olsun.
Nasıl lezzetler?
Güzel, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size de.
Siz buralı mısınız?
Yok, değilim. Malatyalıyım ben.
Yakın sayılır.
15 yıldır buradayız canım. Buralı da sayılırız yani.
Fazla meşgul etmeyelim sizi de. <laughs> Akşam eşiniz izler.
İnşallah, inşallah. <laughs>
Hemen etkinlikteki vatandaşlarımıza mikrofon uzatalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Bugün yöresel lezzetlerin tanıtıldığı standları bizler de tek tek geziyoruz. Siz de sanırım çiğ köfte almışsınız.
Denemek istedik, bir bakalım tadına dedik yöresel lezzetlerimizin.
Nerelisiniz?
Bursa'nın yerlisiyiz.
Şu anda da özellikle Gaziantep ağırlıklı yöresel lezzetler tanıtılıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ben çok beğendim. Yani gayet güzel, şık ve temiz bir ortamda olması gayet hoşumuza gitti. Şimdi tatlarına da bakacağız.
Tamam, tadın bize söyleyin nasıl?
Tamam, teşekkür ederim.
Hemen bekliyoruz biz de.
Bakalım hemen.
Lahmacundan başladınız.
Evet, lahmacun. Türk milleti olarak, hamur işleri olarak başlıyoruz.
Şimdi benim de bir canım çekmedi değil.
Hemen size de veriyorum o zaman.
Yani kendime de zorla ikram ettirmiş gibi oldum ama
Çok memnun olurum. Elimden yemek ister misiniz bilemedim ama buyurun.
çok teşekkür ediyorum sevgili seyirciler. Affınıza sığınarak ben bunu götüreceğim ama nasıl bulduk?
Ben beğendim. Başarılı. Bakalım. <laughs> Ben size çiğ köfte de vereyim. Şöyle.
Bence onu siz yiyin.
Ben mi yiyeyim? Hadi bunu ben yiyeyim.
Bu arada çok lezzetli sevgili seyirciler. Adınız nedir?
Elif.
Evet, Elif Hanım lahmacundan sonra çiğ köfteyi de tadıyor afiyetle.
Gerçekten başarılı. Çok beğendim. Mutlaka siz de tadına bakın.
Röportajlardan sonra hepsini tek tek deneyeceğiz. Size afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum size.
Az önce Elif Hanım'la lezzetlerden tattık. Tam ben ayrılırken arkadaşı geldi. Onun da elinde çok güzel bir tatlı görüyorum. Hoş geldiniz öncelikle etkinliğe.
Bulduk. Merhabalar.
Adınız nedir?
Serap.
Serap Hanım, siz hangi lezzeti deneyeceksiniz şimdi?
Mumbar dolması.
Ben tatlı sandım bu arada. Hatta diyorum ki limon ne alaka?
Evet, mumbar dolması bu. Sevdiğimiz bir şey ama her zaman evde yapılan bir ürün değil. Burada bulmuşken alalım dedik.
Şimdi ben sakatata o kadar uzak biriyim ki yani onu tatlı sandım. Deneyin, bize de söyleyin nasılmış.
Siz deneyin isterseniz bir de.
Ben yiyemem. Sakatatla aram pek yok ama siz deneyin, bekleyelim. Çekinmeyin, elle yiyebilirsiniz.
Aynen aynen. Çünkü bu çabuk kopan bir şey değil.
Nasıl?
Gayet başarılı yapmışlar.
Daha önce yediniz mi?
Yedim. Biz kendimiz de yaptık ama
Siz nerelisiniz?
ben Aydınlıyım. Ama baba tarafı Erzurumlu. Doğu kültürüne, yemeklerine de yatkınım.
Gelsin mi Bursalı vatandaşlarımız bu etkinliğe? 9 Ekim'e kadar buradalar.
Gelsinler, peynirleri, tereyağları çok güzel. Özellikle şuradan aldık. Çok lezzetli her şey.
Afiyet olsun. Biz sizin sohbetinizi daha fazla bölmeyelim. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, Gaziantep'lilerin yöresel lezzetlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Şu anda da bu yemeklere eşsiz lezzeti veren baharatların olduğu standdayız. Düşüyordum. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Antep'ten mi geldiniz?
Gaziantep Nizip.
Nasıl buldunuz Bursa'yı?
Çok güzel, çok güzel.
Baharatları tanıtalım. Bu Antep'e eşsiz lezzetini veren bu baharatlar mıdır?
Aynen öyle. Gastronomi başkenti olmamızın zaten temel unsuru baharatlarımız. Yani tarih boyunca İpek ve baharat yoluna öncülük ettiğimiz için, daha doğrusu yolun oradan geçtiğinden ötürü tarih boyunca hep baharatlar vardı. İşte bu baharatları tuttuk Bursa'ya getirdik mutfakları lezzetlendirmek için.
Hangisi?
Böyle çok acı, orta acı ve tatlı olarak devam ediyor.
Bunlar kırmızı bildiğimiz pul biber değil mi?
Kırmızı pul biber Antep biberiyle imal edilmiştir. Tamam, tozlu nitekim öyle.
Bu da acı sanırım.
Acı ve tatlı olarak yine ikiye ayrılıyor.
En acısı hangisi?
En acımız budur. Bayağı iddialı bir acıdır.
Şu an <laughs> nasıl kurtulabilirim diye düşündüm ama tamam.
Panzehirleri var.
Şimdi babanız çok güzel tatlar ikram etti orada. Pestiller vesaire.
Bu çok acı, bunun panzehirleri de hemen yan tarafta.
Şimdi evet sevgili seyirciler, Yaradan'a sığınıp en acı baharatı sizin için deniyorum. Bismillah.
Oradan bir ses keşke yemeseydin dedi. Ne kadar haklı. Yanıyorum. Bursa'da bu yıl ikincisi düzenlenen Gaziantep Yöresel Lezzet Şöleni'ni ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şimdi bir standın yanında çok güzel yöresel kıyafetle Gaziantep'li misafirlerimizi görüyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz.
Antep'ten mi geldik?
Gaziantep Tilmen Biber Salça'dan Bursa'ya Gaziantep'imizi, memleketimizi, ürünlerimizi tanıtmak için geldik. Ve bunları yüksek fiyata satmamak için her şeyi en uyguna Bursa halkına Gaziantep'i tanıtmak için burada sizlerleyiz efendim.
Neler var? Turşu görüyorum.
Efendim Antep'imizin meşhur turşularından Antep turşularımız, patlıcan kurutmalıklarımız, biberlerimiz, ondan sonra kırma zeytinlerimiz, yine orada bizim reyonumuz, salçalarımızla her şeyimizle geldik. Gaziantep'i tanıtabilecek her şeyimizle geldik yani buraya.
Hoş geldiniz. Bursalı vatandaşın tepkileri nasıl? Nasıl buldunuz?
Valla Bursa bundan önce İstanbul fuarındaydık. Bursa'daki herkes bizden çok memnun, ürünlerimizden çok memnun. Dün de buradaydık. Dün satış yaptığımız insanlar bize mesaj atmışlar. Çok memnun kaldık, teşekkür ederiz diye. Biz Bursa'yı çok sevdik. Gaziantep'i de Bursa'ya daha pazar gününe kadar tanıtacağız inşallah. İyi ki Bursa'ya gelmişiz.
Hoş geldiniz Yasemin Hanım. Ne kadar güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok özendim şu an size.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yöresel kıyafet mi bu?
Evet.
Tanıtalım.
Kutnu kumaşı dediğimiz Gaziantep'te her genç kızın çeyizinde olduğu gibi bu da benim çeyizimden kalma. Öyle.
Başörtünüze yazma mı deniyor, ne deniyor?
Bu tülbent yazma deniliyor. Buraya uygun olsun diye bu şekilde bağladım. Normalde böyle bağlanmıyor ama uygun olsun diye. Bursa'yı da çok sevdik bu arada. İnsanlarını da çok sevdik. Ama yine de Gaziantep'li olmaktan gurur duyuyoruz tabii ki.
Yine lezzetleri tatmaya devam ediyoruz. Şu anda da benim en sevdiğim lahmacun usta, kolay gelsin. Hoş geldiniz usta.
Abla röportajı bu yapıyor.
Neden size yapmayalım mı?
Ben bademciklerim ağrıyor abla.
<laughs> Usta geliyorum yanına doğru ama çok sıcak. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nereden geldin?
İstanbul'dan.
Ama Antepliyiz.
Evet, Antep'ten. Çok. 20 lira lahmacun.
İkram edecek miyiz bize?
Tabii tabii.
Tamam, kolay gelsin. Şimdi vatandaşlar da yoğun ilgi gösteriyor sevgili seyirciler. Siz de görüyorsunuz kuyruklar oluşturuyorlar. Ustaları fazla meşgul etmeyelim. Ben büyük bir sabırsızlıkla fırından taze sıcak lahmacunun çıkmasını bekliyorum. Vatandaşlar da gördüğünüz gibi yoğun ilgi gösteriyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nereliyiz?
Giresunluyuz biz.
Merak ediyoruz değil mi Antep lezzetlerini?
Ben Antep'e zaten aşırı hayranım, o yüzden hemen buradayız yani. <laughs>
Nasıl gördünüz, buldunuz?
Mükemmel bir hava var ve şimdi deneyeceğiz lahmacunlarımızı, bakalım artık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim sizlere de.
Evet usta, benim lahmacunlar nerede usta? <laughs> Ben şimdi seyirciler için bunu afiyetle götüreceğim ama çok sıcak. Kameramanım nasıl yapacağız?
Çok sıcak. Sizin için afiyetle deniyorum.
Çok sıcak, yanıyorum. Böyle bir lezzet yok.
Afiyet olsun. Neler yedik?
Neler lahmacun yiyorum, ben de Antepliyim.
Sorması ayıp. Öyle mi? Memleketinizin yöresel lezzetleri bugün burada.
Siz evet.
Biz de çok beğendik teyzeciğim.
Aa, literatüre girdi bizim yemeklerimiz.
Gastronomide özellikle. Baharatlarınız.
Mükemmel.
Bugün Çarşamba'da Gaziantepliler Derneği'nin bu yıl ikincisini düzenlediği yöresel lezzet şöleninden çok güzel görüntüleri getirdik ekranlarınıza. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Bugünlük bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.